Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah.
Evet, biz iyiyiz.
Bizleri sorarsanız bizler de çok çok iyiyiz, çok şükür.
Evet.
İşten yeni geldim. Şu an saat sekiz oluyor. on dakika var sekize.
Hı hı.
Yorgun, bitkin bir vaziyette oturdum Esma'nın karşısına.
Benim karşıma.
<laughs> Ve tabii ki de akşama kadar ne yaptıklarını, ne ettiklerini, ne yediklerini e, soruyorum, sorguya çekiyorum diyebilirim Esma'yı.
Evet.
Ne yaptınız bugün kızım, anlat bakalım akşama kadar.
Ne yapalım? Ablam eşini filan. Ben de şu kendi yerimi düzenledim. Hı.
Okul aldığın alışverişleri daha yeni düzenledin şeyine, dolabına. Hmm. Ablan ne iş yaptı bugün?
Ablam işte evleri süpürdü filan.
Hmm.
Hem
Anladım. Yemeği ne yediniz? Yemek yediniz mi?
aha yemeğe de pilav yedik.
Ne yediniz? İyi, afiyet olsun. Salata falan yapsaydınız yanına.
Yanında da işte ablam domates.
Domates doğradı sadece.
Evet.
Hmm. Haşlama yemeği vardı orada. Et böyle. Dün... Onu yediniz mi? Et, patates, domates, ondan sonra havuç falan.
Tamam.
Haşladım patates, haşlama yemeği yapmıştım. Yemediniz mi? Yani bunlar pek sevmezler arkadaşlar böyle sulu yemekleri. Bunların sadece işte patates kızartması, pilav, ondan sonra börek, çörek, ne bileyim işte
Öyle işte.
köfte, möfte yemekleri, makarna, böyle kuru şeyleri yemekleri çok severler.
Evet.
Tercih etmezler sulu yemekleri.
Biraz.
Baksana şeyin, Hedoş'un kaybebeği halen orada duruyor.
Evet, Hedoş'un yerinde.
Hangi günü gelmişti onlar bize Esma?
Güzel. Ben ne zaman gittim?
Birkaç gün oldu değil mi geldikleri? Cuma günü mü gelmişti? Hiç hatırlamıyorum ki artık. Vallahi hafızam da iyice kötüleşti. Yaşım da çok fazla büyük değil ama.
Cumartesi. Ay, cumartesi olabilir mi? Hani o gün ben spora gitmiştim ya.
Cumartesi mi geldiler?
Hmm.
Neyse işte birkaç gün oldu geldiklerine, kaybebeğiyle gelmişti Hedoş.
Evet.
Orada duruyor mavi elbiseli.
Hı hı.
Giderken de unuttu gitti garibim.
<laughs> Evet. Kaldı.
Cumartesi günü Esma'yı spora götürdüm arkadaşlar. Pazar günü götüremedim. Pazar günü biz ne yaptık? Sevara'yla araba tuttuk bir tane nakliyeci ve karşıya gittik halamların evine. E, halamları biliyorsunuz ki a, a, Amerika'ya taşındılar ailecek. Zaten kirada oturuyorlardı. Evi işte bıraktılar. Eşyalar vardı bir sürü. Onları işte sattılar satacağını. İşte bir sürü yarısı da kaldı eşyalarını satamadılar ve bize işte bir araba bulun gelin de ihtiyacınız ne varsa alıp götürün dediler.
Hı hı.
Ee, benim pek fazla ihtiyacım yoktu ama Sevara'yı biliyorsunuz ki Kazakistan'dan daha yeni taşındı buraya.
E, onun bir sürü ihtiyacı vardı. İşte fırındır, e, çekmeceli dolaptır. Ne bileyim işte aklınıza geldi.
Yani.
Evet, bir sürü şey. Ya ben de aldım. Ben de az şey almadım. Onları işte yükledik geldik. Pazar günümüz öyle geçti. Geldik, çok yorgunduk. Aşırı derecede. Hatta nasıl uyumuşuz, nasıl kalkmışız hiç haberim yok. Sabah da saat yediyi on geçiyordu ben uyandım. Normalde işe gitmek için pazartesi günü, yani normal her gün. Pazartesi günü e, altı buçukta uyanırım. Alarmım çalar ama alarmım kapalı kalmış. yediyi on geçe uyandım. Düşünebiliyor musunuz? yediyi on geçe uyandım ve yediyi yirmi beş geçe de servisim gidiyor işe.
Hmm.
Bu son haftadır, son zamanlarda servisle gidiyorum işe. Metro ile geri, geri, geri dönüyorum.
Hmm.
Dedim ana on beş dakika kaldı, servise nasıl yetişeceğim? Hızlı bir şekilde elimi yüzümü yıkayıp hızlı bir şekilde üstümü giyip öyle bir fırlamışım ki evden. Zar zor yetiştim servise. Ondan sonra arkadaşlar serviste gidiyorum. Ayakkabıma bakıyorum, çoraplarıma bakıyorum, <laughs> çantama bakıyorum. Doğru giymişim, giymişmişim, hmm, giymişim, aha aynen.
Neymişmiş?
Giydim mi diye şu an o şeyi hatırladım da bir an ke- kötü hissettim kendimi.
Hı.
Ondan sonra işte giydiklerime baktım, çoraplarıma baktım. Dedim hani ne giymişim?
Yani doğru.
Ayakkabılarım işte silinmemişti. Ne bileyim işte akşamdan da hazır olmadığı için hiçbir şey. Buldum şeyleri taktım taktım üstüme fırladım. Ay, bugün de arkadaşlar günümüz çok şey geçti. Yoğun, yani hiç yoğun değildi. Çok rahattı diyebilirim ofiste. Şöyle ki alanda, havaalanında toplantı oldu. Bütün müdürler işte çalışanların birçoğu ofistekiler toplantıya gittiler. Öğlene yakın gittiler ve akşamüstü, yani çıkmadan bir saat iki saat önce geldiler. Yani ofis bildiğiniz bomboştu. Ya tabii ben yine boş durmadım, işte temizlik yaptım, orayı temizledim, burayı temizledim.
Hı.
Onlar yokken hani onu yapayım bunu yapayım derken akşam oldu zaten. Yine zaman çok çabuk geçti. Çok şükür bugünü de atlattık işte, sağ salim döndük evimize.
Evet.
Esoş, orada sana bir iki bir şeyler almıştım kızım.
Bakayım.
Sevdiğin şeylerden. Elif'e de söyledik, çay koydu. Demledi mi acaba? Dedim çay koy dedim. İşte orada ocağım duruyor arkadaşlar. Daha pazar günü getirdiklerim duruyor biliyor musunuz? Yani inanın ki hiç zamanım olmuyor yerleştirecek. Hatta yerim bile yok. Bir ara onu bakalım işte mutfağa bir yere sıkıştırmam lazım. Yani yer bulmam lazım.
Hı.
Mutfağım o kadar küçük ki hiçbir şey sığmıyor. Bak bakalım ne varmış içinde. Allah.
Bakalım.
Bu çiçeği de sulamışsınız ya, bayağı bir ağırlaşmış.
Aa, evet. Hoş işimiz var.
Evet.
Hı.
Evet. Tabii meyveli yoğurdum.
Ya meyveli yoğurt da Esma, onu da ay esniyordum. <laughs> E, meyveli yoğurt da karpuzlu ilk defa aldım Esma.
Hmm. Aa, karpuzlu bir de çilekli.
Karpuzlu baksana. Yani ilk defa aldım. İnşallah hoşuna gider. Ablanla yersin.
Evet.
Elif bu hani meyvenin meyveli yoğurdun içinde parçacıklar oluyor ya arkadaşlar, meyveler.
Bu çocuklu. Evet. On.
Elif nefret ediyor. Hiç yiyemiyor. Yani seçtik, bazen seçiyoruz, bazen işte meyvesiz olandan alıyoruz.
Yemiyor sevmiyor.
İçine parçacıklar olmasın diye.
Evet.
Onlardan yiyor Elif. Bakalım bu nasıl çıkacak.
Yani bence parçalıklı çıkar ama yine.
Yani beğenmezse o da başka şeylerden yer. Orada yine var bir sürü şeyler.
Evet.
Onu BİM'den ilk defa aldım Esma.
Kadife tatlısı.
Aynen. Kadife tatlısı nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Yani BİM'in tatlısı nasıl çıkacak bilmiyorum. Daha önce kazandibi almıştık ya ablan seviyor diye.
Hı hı.
Yani normal, tadı güzeldi, yedik. Bunu ilk defa alıyorum BİM'den. Bir tadalım, bir deneyelim. Beğenirsek yine alırız.
Ama benim anlamadığım bir şey var.
Ne?
Kaşığı arkasına yani altına koymuşlar.
Altına da o içinde herhalde içindekisi çıkıyor.
Aa.
Tabii canım. Ya yedikten sonra kaşığı alacak halin yok.
Yani ne bileyim.
<laughs> Arkadaşlar dün akşam Nohut bu iki saksıyı devirdi.
Evet, ne bileyim. Gitti saksı.
Aynen, şu camın önünde geziyordu oraya buraya.
Hı.
Camlar kapalıydı hani, dedik tamam bir şey olmaz hani dışarıya düşmesin diye beşinci katta.
Hı.
Bir de baktık iki bu saksıyı var ya ters çevirdi, aşağıya böyle yere düştü. Toprak mı desen, toprak bir yana, çiçekler bir yana.
Yamuldu resmen.
Allah'tan kırılmadı, bir şey olmadı.
Evet.
Aldık hemen geri ektik yerine, suladık bir de tutsun diye.
Evet.
Gündüz iyi miydi bu küstüm çiçeğin? Şimdi mi soldu?
Evet. Şimdi soldu.
Küstürmüşsünüz garibimi. Akşam oluyor hemen küsüyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Bu çiçeğimiz de büyüdü arkadaşlar. Sürekli paşamız bu çiçeği yiyordu. Kedimiz vardı ya hani paşamız.
Evet.
Sürekli bu çiçeği yiyordu. Yapraklarını yiyordu. Hiçbir şey kalmamıştı. Şimdi o gitti gideli.
Ya. Evet.
Çiçeğimiz bayağı bir toparladı.
Evet.
Şöyle size manzaramızı göstereyim arkadaşlar. Daha önce de gösteriyordum sürekli ama akşam burası bir başka güzel oluyor. Şu parkımız da hiç bitmek bilmedi. Ne zaman bitecek bilmiyoruz. Bugün yarın, bugün yarın derken şu şeyin, kafenin içini yapıyorlar şu an. Şöyle gösterelim. Bu son zamanlarda da, bu son günlerde hatta diyebilirim. Havalar bayağı bir serinledi değil mi? Hatta akşamları soğuk, soğuk oluyor arkadaşlar.
Evet.
Camları kapatıyoruz üşümeyelim diye ama balkonun kapısı mecbur açık kalıyor.
Evet.
Kedinin kumu orada ya.
Hı hı.
Yani girip çıksın diye. Tabii iyice soğuduğu zaman havalar e, balkonu kapatıp kedinin kumunu da içeriye banyoya alıyoruz. Orada kalıyor.
Evet.
Bu halıları da arkadaşlar yıkamaya göndermiştim. Bir iki hafta önce, üç hafta önce, işte birkaç gün önce geldiler.
Ve geldiler.
Mis gibi kokuyorlardı.
Hı.
Ama bakalım şey temiz yıkanmış mı onu tabii ki de bilemem. Çünkü açıp bakmadım açıkçası.
Evet.
İnşallah temiz olmuştur. Şu yolluklara paşamız çişini yapmıştı. İkisinden birine çişini yapmıştı. Var ya, leş gibi kokuyordu. Bir de kedi tüyleri vardı bir sürü. Yani bilmiyorum temizlendi mi, nasıl oldu. İnşallah temizlenmiştir. Kedi olduğu zaman evde arkadaşlar biliyorsunuz ki işte dişi kedinin yine o kadar olmuyor da erkek kedi koku bıraktığı zaman ev leş gibi kokuyor ve hiçbir şey o kokuyu gidermiyor. Nasıl yıkasan ne yapsan da o koku yine kalıyor.
Evet.
Mecbur yıkamacılara verip yıkatmak zorunda kalıyoruz. Onun için de sahiplendirdik zaten paşayı çünkü artık baş edemedik.
Evet.
Kızlar sürekli okulda, ben işte olduğum zaman kedilerle hiç kimse ilgilenemiyor. Ve kızana girdiği zaman zaten ne yaparsan yap yani sürekli koku bırakma peşinde. İşte oraya buraya kızdığı zaman çişini yapıyor. Ve bu gerçekten çok büyük bir sorun yaratıyor evde. Ee, yani koltuklara falan çişini yaptığı zaman dediğim gibi silsen de çıkmıyor, koku da gitmiyor. Leş gibi oluyor her yer.
Ama maşallah bizim notumuz geldiğinden beri yani.
Ya nohut daha yavru dişi, bir de yavru olduğu için şu an bir sıkıntı yok. Ama büyüdüğü zaman tabii ki de onun da bir sürü tüyleri dökülecek. Her yer tüy olacak. Ondan sonra dişi kediler de öyle.
Dökülmeye başladı.
Çişini yapabiliyorlar her yere.
Dökülmeye başladı zaten tüyler.
Evet, evet. Onun için ben açıkça söylemek gerekirse nohutu da sahiplendirmeyi düşünüyorum kışa girmeden.
Neden?
Ya öyle kızım, bak okullar açılıyor, siz de okula başlayacaksınız. Ben işte nohut zaten akşama kadar yalnız evde olacak. Yazık, günah değil mi?
Ben öğlen geleceğim.
Öğlen gelirse ama dersin var, ödevin var, bir sürü kendine göre işin gücün olacak.
Yok.
Ondan sonra işte daha sonra yavruları olacak. Yani dediğimiz gibi evimize küçük olduğu için, bir artı bir olduğu için arkadaşlar yerimiz yok. Yerimiz gerçekten de yani sıkıntı çekiyoruz. Odalar şey yetmiyor. Kızlar salonda yatıyorlar. Yani koltuklar sürekli açık.
Evet.
Yatak halinde ve sürekli çocuklar, kızlar orada yatıyor. Dediğimiz gibi bir de kiradayız zaten biliyorsunuz. Allah'ım bütün evi olmayanlara içine de bize güzel bir ev nasip etsin inşallah. Şu kiradan kurtarsın bizi diyorum.
Hı.
Gerçekten kirada oturmak çok zor. Hele ki bu zamanlarda kiralar aldı başını gidiyor. dört beş, dört milyar beş milyardan aşağı kira yok. Allah razı olsun yine bizim ev sahibimizden bin lira ödüyoruz. Hani fazlasını da istemiyor adam. Yani inşallah böyle devam ederiz ama e, evimizde doğalgazımız yok. E, bir artı bir evimiz, binamız çok eski. Yani yine de şu an bu şekilde olan evler yine de pahalı. Yani bin liraya bulamazsın tabii ki de. bin liraya şu an öğrenciye oda vermiyorlar. Paylaşımlı oda vermiyorlar biliyorsunuz. Yine de buna da razıyız çok şükür. Yani buna da şükredelim diyorum.
Allah nasip ederse inşallah ileride belki güzel bir evimiz olur. Hiç belli olmaz.
İnşallah.
Değil mi Esma?
Hı hı.
Ama işte evimiz, binamız çok eski olduğu için yani birkaç senede kentsel dönüşüme girer diye düşünüyorum. Bakalım o zaman ne yapacağız, nereye gideceğiz.
Kentsel dönüşüme nasıl?
Kentsel dönüşüme girdiği zaman yani çok eski evleri yıkıyorlar, yenisini yapıyorlar ya. Annem o işte kentsel dönüşüm oluyor.
Ha.
Bu arada o poşetin içinde Lipton'un çantası var ya, onun içinde neyin var senin? Haritan var. Onu da sana tatilden önce okula gittiğin zaman öğretmenin sana boya diye vermiş. Çıkarabilir misin onu bir bakayım? Bak okula gideceğim, birkaç günün kaldı, okula başlayacağım. Düzgün tutar mısın anne? Heh. Onu öğretmenin sana boyar mısın Esma diye vermişti. Bak halen duruyor. üç ay tatilde halen hiç boyamadan duruyor. Onu bence sen yarın bir güzel boya ama eski kalemlerle boya. Yenilerini kullanma. Sana öğretmenin nasıl dediyse, nasıl istediyse öyle boya. Hazırla, tamam mı annem? Okula gittiğin zaman onu da götürürsün.
Hı hı.
Öğretmen istemese bile götür, öğretmeni ver annem. Tamam mı? O unutmuş olabilir ama sen tabii ki de unutma.
Hı hı.
Bütün yaz orada asılı durdu. Hiç demedim be onu boyayayım diye, öğretmenim istedi diye. Hadi bakalım.
Ya. Aa, içinde de benim birinci sınıf karnem var.
Kalemim mi var?
Karnem.
Karnem var. Bir de orada karnenin ne işi var annem?
Hiçbir fikrim yok.
Yani. Biz normalde karneleri nereye koyuyoruz? Oraya götürüp koyabilirsin. Hatıra olarak kalır annem.
Hı. Koyamadım içine.
Parkımız açıldığı zaman arkadaşlar bir park vlogu da çekeceğiz. Bir güzel parkımızı tanıtacağız size.
Tabii canım. Evet.
Buradan baktığımızda çok güzel duruyor, çok güzel gözüküyor ama keşke bir tık daha büyük olsaydı diyorum. Yani küçük güzel yaptılar ama biraz daha küçük yani. Küçük olduğu zaman da ne oluyor? Arkadaşlar çok kalabalık oluyor biliyorsunuz ki park. Oradaki ila-, kitapların oradaki ilaçları da annem yarın şey yapın.
Güzel.
Aynen o ila-, ilaç kutusu var ya, o kutuya yerleştirin. Bak artık daha ilaçları kullanmıyorsun.
Gerçi benim ilaçlarım oldu.
Tedavin bitti. Şimdi ilaçların hepsini kaldırman gerekiyor kuzum.
Hı hı.
Bu arada Esma'nın durumu da çok çok iyi arkadaşlar, çok şükür.
Evet.
Artık her şeyi yemeye başladı. Boğazına batıyor mu yine? Boğazını açıyor mu yuttuğun zaman?
Yok.
Ağzını açabiliyor musun? Çiğneyebiliyor musun rahat rahat?
Hı hı.
Eskisi gibi mi?
Yani daha iyi.
Ha, tamam, süper. Yani gitgide gitgide daha iyi olacaksın. Şunun şurasında bir şey kalmadı. Peki şu e, geniz etin alındı ya, burnunda nefes alman nasıl oldu? Bir değişiklik var mı? Daha kolay nefes alıyor musun?
Niye niye?
Yani belli oluyor mu?
Evet. Burnum içine daha fazla hava giriyor.
Ol- Burnun içine daha fazla hava giriyor.
Evet.
<laughs> Yerim seni ben.
Yer alıyor.
Artık al bol bol o havayı.
Alıyor.
Nefesi.
Evet.
Ay seni yerim ben.
Nohut yine bir şeyleri tırmalıyor değil mi? Sanki sesi geliyor.
Evet. Bu arada bugün kahvaltıdayız da hani benim yatağımın arası var ya.
Evet.
Nohut girmiş oraya parmağını,
Top buldu, topu, topla oynuyor.
evet. Oraya elini sokmuş içeri içeriği karıştırıyor.
Yatağın içine mi?
Ha.
Ne arıyor ki onun içinde?
Ne bileyim.
O seviyor öyle kuytu kuytu yerleri, dip köşeleri değil mi? Bir şeylerin altına girmeyi seviyor, saklanmayı seviyor.
Evet. Tabii sonrasında çıkıp benim ayağımı ısırmayı seviyor.
Evet, sonra çıktım, çıkıp Esma Esma'ya saldırıyor. Böyle yakalıyor iki ayağıyla, koluyla. Yakaladım gibisinden. Burada ama neler yapıyor bu burada? Nohut? Ne buldun da neyle oynuyorsun? Tenis topunu buldu sanırım, onunla oynuyor. Tipe bak. Kız seni yerim. Nohut. Nohut. Şimdi zıplayacak bak.
Benim atletik kedim.
Halamın da anasını ağlattı senin kedin. İn aşağı bakayım. İn aşağı bakayım. Seni döverim ben. Ne halı kaldı ne perde kaldı.
Açıyor.
Çirkin. Çirkin. Seni çirkin. Seni çirkin. Kaçtı gitti. <laughs> Güzel perdeyi. Neredesin kız? O daha oynamanın peşinde. Gözlere bak.
Ne açmış?
Canlarım, kanalımıza destek olmayı unutmayın. Sizden rica ediyorum abone olmayı, destek olmayı, bol bol yorum yazmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın.
Evet.
Hepinizi çok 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 seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.
Hoşça kalın.